Şimdi kuşumu besleme saati. Ramazan Talha'nın okuldan çıkmasına daha çok var. Ne haber kanka? Bu kuş dişi mi erkek mi pek anlayamadık. Karnı acıkmış şu an. Bu kaşınmayı çok seviyor. Gel, gel bir kaşıyalım seni gel. Gel, gel. Gel, gel. Herkesinki meyve sebze yiyor. Bizimki de çubuk kraker yiyor. Allah Allah. Hı, al koçum benim. Sen adın ne lan? Buna ben bir isim bulamadım. Bunun adı ne olsun acaba? Çok kararsızım. Sarı kuş diyorlar. Sarı papağan diyorlar. İnternette bunun gibi çok sacit var. Ben o ismi pek sevmedim. Bunun adı ne olsun ne olsun? Kaşınan kuş. Çok kaşınmayı seviyor. Hani iyi acıkmışsın lan. Sen 3 aylar tutmuyor mu lan? He? Günde 2-3 tane kraker yiyor. Almak isteyene satarım arkadaşlar. P'ler 100 lira ve üstü. Açılış P'miz ne oldu lan? Satılacağını duydun, yamuk yamuk bakıyorsun. He?
Merhaba, buyurun.
Oğlum sana belki hatun da bulurlar lan. Hı?
Buyurun efendim.
Gel.
İsim soyisim nedir müşterinin?
Ötmez bu. Sabahtan akşama da böyle sessiz. Kedi medi gördü müydü şöyle sokakta böyle kapışıyor, koçuyor, bir şeyler oluyor.
Siz mi zaten?
Heyecan basıyor bir. Kalbi çarpıyor. Uzun süredir bu kafesinde kalmıştı. Bunu artık koyurduk. Kafeste kaldığı için kanatlarını koparttı.
Evet, 12.
Korktuk biz de eyvah isyan var diye.
ayın 11'inde Trabzon'a ulaşmış olarak gözüküyor. Yine bir daha görünmüyor.
Sonrasında da baktık olacak gibi değil. Kaptık koyurduk ama ortada çok sıçıp batırıyor.
Rica ederim.
Bez mi bağlasak ne yapsak bilemedim. Durum böyle. Buna isim bulmak isteyenler isim bulabilir.